Hasan'la aynı köylüyüz. Duvarlarımız bitişikti. Daha sonra Hasan büyüdü, köyümüze sığamaz oldu.
Hasan Ocak'la Elazığ'da aynı mahallede, aynı apartmanda kaldık. Çocukluk yıllarında çok saygılı, uysal bir çocuktu. Gençlik yıllarında çevresi tarafından sevilen ve sayılan bir genç idi. Üniversiteyi bitirdikten sonra İstanbul'a yerleştiler. Hasan bir daha buralara dönemedi.
Hasan Ocak, ortaokul, lise ve üniversite yıllarında beraber okuduğum, yüreği sevgi dolu, dost canlısı bir kardeşimizdir. Kısaca Hasan Ocak, okulda arkadaş, sokakta yoldaş, evde kardeşimdir.
Hasan, üniversite yıllarımın can yoldaşı. Zerre kadar mülkiyet duygusu olmayan, yaşının üzerindeki ağırbaşlılığı ve olgunluğunun yanında gülüşüyle çocuklaşan kardeşim. Öyle güzel gülerdi ki onun katledildiğini duyduğumda yanımdaki arkadaşa şöyle demiştim. En güzel gülenimizi aldılar elimizden.
Hasan Ocak, îqrarê mi. Avcılar de rê rê amêne çê ma. Çever de se ke kot zerre, doman vostêne quçi. O ki huyêne, roşt sêne zerrê çêyî. Pîl de pîl, qiz de qiz bî. İsan ke xeletîye bikerdêne, ci ra sermayîyêne.
Hasan yoldaş, herkesin sırtını yaslayabileceği güvenilir bir dağdı. O bir dost, o bir can, o bir kardeşti.
Hasan Ocak benim kuzenim. Özgürlük sevdalısı, mütevazilik timsali bir kişilik idi.
Doğaya, yaşamın her alanına ve insani değerleri öncelikle prensip edinen biricik yeğenim Hasan Ocak gözaltında kaybedildi. Failleri de belli, koruyanlar da belli. Seni unutmadık ve de unutturmayacağız.
Hasan Ocak, sofrada kadeh kaldırdığım kardeşim ve işkencede birlikte direndiğim yoldaşımdır.
Hasan benim için Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'idir. Zalime karşı isyankar, daima mazlumun yanında. Haksızlığa karşı cesur ama bir o kadar da yüzünde çocuksu bir mahcubiyetle mütevazi, insana daima güven veren bir sakinlikle yaşadığı zamanın İnce Mehmet'idir.
Hasan dayım benim için sazdı, sözdü. Hala yutkunarak söyleyemediğim bu videonun arka planında çalan türküydü.
Ben Hasan dayımı hiç tanımadım ama onunla büyümeyi çok isterdim.
Hasan Ocak'ı abim Rıdvan'ı ararken ailesinin onu bulmak için verdiği mücadele ile tanıdım. Hasan Ocak ve Rıdvan Karakoç aynı kaderi yaşayan binlerce kayıptan sadece ikisiydi. Ama büyük bir mücadelenin de simgesi oldular.
Hasan Ocak'ı ve ailesini Galatasaray Lisesi önünde gördüm. Onu ancak resminden tanıyorum. Ama Hasan Ocak sadece kendi annesinin oğlu, oğlu değildi. Hepimizin evladı, kardeşi, abisi oldu.
Evde çıkıp gelene kadar üç beş sefer telefon ediyordu. Bize bağlı sonsuzdu.
Ve Nasır onu biliyor. Her zaman Hasan istiyor.